Halik-i kainat bu semavat ve ardı hak ile, hakikat ile halk etmiş, abes halk etmemiş. Abes halk etmek hakimin sununda Hakim Cenab-ı Hak münezzehdir. Eğer bu alem zalim olan zulmünü yaptı gitti, hiçbir ceza görmezse, alim olan, fazıl olan, salih olan kimse de amalini yaptı da mükafat olmazsa, bu alemin ne kıymeti olur? Abes halk etmiş olur Cenab-ı Hak.
Haşa.
Abes halk etmemiştir. Onun için zalim zulmünün cezasını görür, muti olan da itaatinin mükafatını görür. Semavat ve ardı hak ile halk etmiş, abes olarak halk etmemiş, imtihan yeridir. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. İn yeşe, Allah isterse ey insanlar, kimse Allah'ın hükmüne karşı dayanmaz. Yuzhibkum, sizi götürür veya devam eder, götürür ve ye'ti bi halkin cedid. Sizden başka istediği insanları halk eder. Yani bütün kainat Cenab-ı Hakk'ın emrindedir. Ne isterse bir lahzada yok eder, bir lahzada var eder. Ya efendim bu zalimler filan filan cürmün ortasında hırsız hırsızlık yapar. Daha tamamını yapmamıştır. Ortasındadır. Hüküm buna hüküm verilmez ki. Bırak da cezasını tamam etsin. Herkesin cezası vardır. Cürüm miktarına göre ceza verilir. Evet, isterse Allah sizi götürür, yerinize başka halkı getirir, halk eder. Hatta bir yerde de buyuruyor ki, Allah'a gelen insanlar hiçbir günah yapmasalardı, Allah Celle Celaluhu bir kavmi getirirdi, günah yaptırır ve affederdi. Çünkü Allah-u Teala'nın sıfatları mühmel kalmayacak. Nasıl kahru gazap nasıl mühmel olmaz da ona karşı kafirler, münafıklar vardır ki bu sıfatlarla şey oluyor. Rahmet, mağfiret de sıfat-ı ilahiyedir. Bazı insanlar ona muttasıf olur. Öyleyse hiçbir şey abes değildir. Onu biliniz. Allah öyle emrediyor. Hak ile halk olmuş. Hatta bir zerre, hatta yılanlar, akrepler de abes değildir. Hepsinin birer menfaati var, zararı olduğu gibi menfaati de vardır. Ama biz bilmiyoruz, o başka. Yılanın da bir menfaati var. Şeyin de ne menfaati var? Ben bilmiyorum da bilenler bilirler.
Yılanın menfaatini ben az görüyorum.
Evet.
Tarlanın yanın bir kısmını fare istila etti.
Evet.
Oraya ilaç getirdik, serptik, fayda etmedi.
Evet.
Suvardık, bütün fareler dışarı çıktı, yüzler tane leylek birikti. Topladı, çıkanı aldı, yedi, yine fayda etmedi.
Evet.
Bir gün yoncuyu biçtiydim, vardım ki bir tane yılan öldürmüş tırpancılar. Darıldım, niye öldürdünüz diye. Biz diyor yılanı, gayrını senden başka görmedik, herkesi öldürür diyor. Meğersem o yılan geldiydi oraya, tarlada fare kalmadı, hepsi de dağıldı gitti.
<laughs>
Geliyor, giriyor, topluyor, gidiyor. Kalan da o yılanın korkusundan tarlada bir tane fare kalmadı. Halbuki ben baş gelemedim. Şeylere koyuna dua yaptım.
Daha neler var efendim, bu görünen şeyler.
Yoksa istila ediyor.
Güzeldir, evet. Hiçbir şey abes değildir. Çünkü hakimdir Allah. Hakim yeri yerine halk eder. Faydasız bir şey halk etmez. Öyleyse Allah'ın emrine itaat etmeli. İn yeşe yusibkum ve ye'ti bi halkin cedid. Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Ve mâ zâlike bu sizi götürüp yerinize başkaları getirmek Allah üzerinden şey aziz, müşkil değildir. Romları buradan götürdü, İslamları yerine ikame etti. Mesela Endelüs'te Müslümanları götürdü, orada Müslümanları ikame etti. Allah isterse böyle yapar. Hepsi hikmete mebnidir. Hiçbirisi hikmetsiz abes değildir. Ve berezû lillahi cemî'â. Ve berezû yani harecû. Maziyle beyan buyurulmuş vuku'un tahakkukundan. Kıyamette herkes kabrinden zuhur eder, haric olur, çıkar hesap için, ceza için. Cemiyen bütün mahlukat. Bütün mahlukat toprağın altından toprağın üstüne çıkar, haşr olur, neşir. Neşir dağılmak, kabirden çıkmak, haşir toplamak hesap için. Hesaba geldikleri zaman. فَقَالَ الضُّعَفَاءُ لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا. Duafa, zayıf olanlar, tabi olanlar, mütekebbir olanlara, rüesalere, mesela Firavun farzı, bir de Firavun'un etbaları. Firavun'un etbaları, Firavun'a diyorlar ki, İnna kunna lekum teb'an. Malum ya Firavun ile Musa bir zarb-ı mesel olarak kitaplarımızda hatta her kitapta beyan buyuruyor. Likulli Firavun Musa. Her Firavun'a bir Musa var. Bunlar zarb-ı meseldir. Her zaman da Firavun var, Musa da vardır. Ama gah Firavun <laughs> galip olur, gah mağlup olur. Onu biz karışmıyoruz, sonra ilahidir.
Firavun'a dediler etbaları, İnna kunna lekum teba'an. Biz dünyadayken size tabi'ydik. Sizinle beraber peygamberleri, dini tahkir ettik. Sizinle el birliği yapmıştık. Fehel entum mugnûne anna min azâbillâhi min şey. Fehel entum, siz bugün mugnûne anna min azâbillâhi, azab-ı ilahi def edebilir misiniz bizden bir şey? Madem ki dünyada bizi çevirdiniz, bizi kendinize yapıştırdınız, biz de size yardım ettik. Sizin bir faydanız olmaz mı bize bugün?
Olur.
Kalu dediler Firavuniler rüesa. Dediler lev hedanallahu lehedeynakum. Biz dalaletteyiz, azaptayız sizin gibi. Eğer Allah Celle Celaluhu bizi hidayete getirseydi, biz Müslüman iman etseydik, bugün bizim de size bir faydamız olurdu. Fakat maalesef biz de azab ile meşgulüz. Öyleyse sevan aleyna ecezina em saberna. Sevan aleyna müsavidir bizim için. Ecezana a ceza, kalak, ahu figan etmek, bağırmak, çağırmak, em saberna yahut sabretmek müsavidir. Biz de siz de isterse ahu figan edip de kafamıza vurmak, isterse sabrı tahammül etmek, hiçbir çare yoktur. Bu azab-ı ilahi başımıza gelmiştir. مَا لَنَا مِنْ مَحِيصٍ, yoktur bize kurtuluş azab-ı ilahiden. Biz kendimiz azab-ı ilahide olduktan sonra sizi azaptan halas edecek halimiz yoktur. Eğer azaptan biz kurtulsaydık size de yapardık. O zaman şeytanları da hazır olur zaten ya. Şeytana derler ki siz neden bu, ne düşmanlık yaptınız bizi bu yola sevk ettiniz? Ve kâle şeytanu ve kâle şeytanu, zaten mahkum oldu mu dünyada da bir insan mahkum oldu mu etrafına çatar, çatar.
Sonra ondan arıyorlar kabahat. Hemen başkasını arar. Başkasını arar.
Ve kâle şeytanu, şeytan da onlara diyor ki lemma kudiyel emru, emir böyle zuhur ettikten sonra innallaha vaadakum vaadel hak. Allah Celle Celaluhu dünyada size vaadleri hak olarak kıyamet var, ceza var, hesap var. Allah size o vaadleri beyan etti. Ve vaadtukum, ben de size vaadler yaptım ki bunlar yoktur dedim. Fe ahlaftukum, size muhalefet ettim. Ben size yoktur dedim ama benim elimde bir kuvvet-i kudret yok idi size karşı. Ve ma kâne liye aleykum min sultan. Ve ma kâne yok idi liye benim için aleykum sizin üzerinize min sultan bir kuvvet. Benim bir kuvvet-i kudretim yok idi sizi zorla Allah'ın yolundan çevirip de Allah'a muhalefet ettirmeye. Benim elimden gelen bir ihvat, bir şeytana bir şey üfürmek söyledim.
Bir fitne vardı yaptın.
Niye dinlediniz beni?
Binayı siz kendiniz yapmışsınız. Bana isnat etmek doğru değil. Ben söyledim. Ve vazifemi yaptım. Siz niye beni dinlediniz? Benim bir kuvvetim var mıydı? Ve mâ kâne liye aleykum. Yok idi bana sizin üzerinizde min sultanın bir kuvvet. Kuvvetun ve kahrun ala mutabaati ve muhalefeti rabbikum. Sizi Rabbinize muhalefete sevk etmek ve sizi emrime tabi etmek için elimde bir kuvvet-i kudret yok idi. Öyle evet, min sultan. İlla en davtukum. Ancak benim elimde size yaptığım bir davetten ibaret idi. Size dedim, kabir yok, azap yok, istediğini yap dedim. Peki. Festecebtum li. Siz Allah'ın peygamberlerini dinlemediniz, tuttunuz beni dinlediniz. Şu halde فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Bana levm etmeyiniz vesveseleri üzerine. Çünkü o benim vazifem idi. وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Nefsinize levm ediniz. Siz nefsinize levm ediniz ki benim bir kuvveti kudretim olmadığı halde, ikrahım olmadığı halde bir kavli mücerredimle neye aldandınız ve neye yoldan çıktınız? Demek ki dininizi o kadar kuvvetli tutmadınız ki bir kavli mücerredimle yoldan çıktınız. Ma ene bimusrihikum. Ben bugün azaptayım. Ne ben sizi azaptan kurtarabilirim ve ma entum bimusrihi, ne siz beni azaptan kurtarabilirsiniz. Fakat bununla beraber inni kefertu bima eşrektumuni. Ben tevelli ediyorum, inkar ediyorum sizin yaptığınız dünyadaki işrak. Ma'allah, Allah'a şerik koştuğunuz. Eğer ki dünyada ben sizi teşvik ettim, fakat bugün ben o fikirde tabii değilim. <laughs> Siz yaptığınız yoldan çıktınız. Ben iman ediyorum Allah'a. Lakin imanım da bana bir faydası yoktur. Bima eşrektumuni min kablu. İnne zalimine lehum azabun elim. Zalim olanlar, yani küfre gidenlerin azabı elimi vardır. Halik-i kainat böyle eşkıyanın bahsini buyurduktan sonra adettir de suadanın da bahsi yapıyor. Yani kulda ama ümidvar olmak ve azab-ı ilahiden de korkmak için ayet, azab ayeti geldi mi arkasında rahmet ayeti de gelir. Evet, suadadan ehli cehennemden bahsetti mi ehli cennetten de bahseder. Onun için buyuruyor ki ve udkhilellezine amenu, idhal eder Allah, girdirir iman edenlere, Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman eden. İman bundan ibaret. İman nedir? Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a. Başka bir şey değil. Kolay kolay gavur olmak da değildir. Kur'an'a iman etti mi? Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a o kadar sağlamdır o.
Fakat Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir harfine dil uzatırsa, Resul-i Ekrem'in o muazzam payesine dil uzatırsa, Halık-ı kainata dil uzatırsa ebedi olan cehennemde yanar. Fakat günah bildikten sonra 100 tane katil yapsa, 100 tane cami de yapsa ebedi cehenneme girmez. Yine mümindir.
Çünkü iman var.
Çünkü imandır. Evet. وَاُدْخِلَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ İman edenler ve imanını amel-i saliha ile tezyin edenler de onu da ithal eder nereye? Cennetin tecri min tahtihel enhar. Bir takım cennetlere ithal eder derecesine göre o cennetlerin altında nehirler akar. Nehirleri tefsirlerin verdiği mana ya budur ki bizim bildiğimiz bu nehirler. Dört tane nehir müminlerin emri altında istediği yerde akıttırır, köşklerin altında akar. Bazıları demişler bu nehirlerden murat biri baldır, biri süttür, biri hamirdir, biri asıl şeydir, sudur, böyle gider. Ve ehli cennetin emrindedir. Nerede isterse orada akar. Emrinde nasıl olur? İşte bak gözlerimiz emrimizdedir. İstersek oraya bakarız, istersek oraya bakarız, istersek oraya bakarız. Bu cennetin nehirleri de ehli cennetin emrindedir, istediği yerde akıttırır. Bir takım müfessirinde demişler ki nehirlerden murad, o zaman ve oraya giden cennete layık olan bir kimse kalp açılır, envar-ı ilahi, tecelliyat-ı ilahiye zuhur eder, o kadar zuhur eder, nehirler gibi akar. Nehirler gibi tecelliyat-ı ilahiye onun kalbinden akar gibi akar gider, terakkiyatta bulunur. Budur. Hepsi de murattır. Kur'an-ı Azimüşşan'ın manaları çok. Bunlar nehirlerde cereyan ediyor. Halidine fîhâ biizni rabbihim. Halidin olarak, ebedi olarak, daimi olarak, muvakkat de değil. Eğer feraza ehli cennete deseler ki, sen cennete kalacaksın ne kadar? Dünyada feraza ne kadar taşlar varsa, o kadar sen de cennette kalacaksın, müteessir olur. Demek ki günün birinde o taşlar bitebilir.
O taşlar bitecek.
<laughs> Evet. Ehli cehenneme deser ki sen cehennemde kalacaksın ne kadar? Dünyadaki taşlar kadar kalacaksın. Bu da bir ümit bağlar. Günün birinde bu biter. Fakat bu öyle değildir. Cenab-ı Hak onun nihayetini veriyor. Ebedi olarak kalacak.
Tehiyyetuhum fiha selam. Onların tehiyyeti cennette Allahu Teala'dan, meleklerden selam var. Selamun min Allahi Teala. Halık-ı kainat melek lisanıyla ve yahut sarahaten de buyurur. Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Kavlen min Rabbi Rahim'den selam var. Meleklerden de vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli bâbin selam. İmanını ihlas ettikten sonra, oraya gittikten sonra artık her taraftan iltifatlar da oraya geliyor.
İltifatlar var.
Öyle yani. Şimdi bir misaliyle Halık-ı Kainat beyan ediyor. Kur'an.